Kendi ellerimizle kendi kuyumuzu kazıyoruz. Cenab-ı Hak kuluna zulmetmez asla. Kul azmayınca kendi azmasıyla kendi belasını hazırlar. Yoldan çıktığı zaman Cenab-ı Hak o kulları uyarıcılar gönderir. O uyarıcılar susturulduğu zaman da Cenab-ı Hakk'ın e, o kullarına, azan kullarına, isyan eden kullarına, kafa tutan kullarına e, en sonunda ya mesaj ya masaj. Hani masaj gelir. O açıdan işte bu korona hı hı. belası bütün umuma gelmiş bir bela. İyiyi de kötüyü de ayırmadan. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak açık söylemiş. Fitneden sakının. Vetteku fitneten la tusibennellezine zalemu minkum khassa. O fitne geldiği zaman, o musibet geldiği zaman sadece o mikrobu üretenler ondan zarar görmeyecek. O bombayı çıkaranlar, o atomu çıkaran, üretenler zarar görmeyecek.
Umumi bir
Umumi geliyor. Ve şimdi öyle bir belayla karşı, karşı karşıyayız ki bugün bütün insanlık kaçışta, feryatta, figanda ve bir gram mikrobu geçmeyen bütün korona mikrobunun tamamı öldürdüğü efendim hastalarımız, bütün dünyada ölen insanların bünyesindeki öldürücü mikrobun ağırlığı beş ton değil, on ton değil, kilo değil. Bir gram diyor ulema, tamamı bir gram. Hani kuvvet kudret sahibi nefislerimizdi? Hani kuvvet kudret sahibi silah sahipleriydi? Yönetim sahipleriydi. Hepimiz maske taktık bu belanın karşısında tedbir almak için. Ve şimdi de Allah'ın evi yetim oldu. O gece bu manzarayı görünce ağladım. Bu hale mi düşürecek ki Kabe'yi? Elbette ki tedbir açısından e, bu tedbiri Suud hükümeti almıştır, yanlıştır demiyorum. Biz sonuca bakmayalım, sebepleri unutmayalım.
sebepleri. Korona görünen sebep ama manevi dediğiniz unuttuklarımız.
Tabii, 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 tabii. Ya siz ki Kabe'nin yolunu bırakıp Roma'nın yolunu tercih ettiniz, işte buyurun. Kabe'de sizde, sizi, size küskün. Adeta Müslümanların yeniden yaratılış ayarlarına dönme işaretini veriyor Beytullah. Sadece namazda Kabe, kıbleniz Kabe olmasın diyor.
Hayatınızda kıbleniz Kabe olsun. Hani ayet Kur'an-ı Kerim'de onların kıblelerine uymayın diyor Cenab-ı Hak. İlginç. Onların kıblelerine ve la tettebu kıbletehum. Çoğul gelmiş. Onların kıblelerine. Allah Allah. Biz onların kıblelerine nerede uyduk ki yani? Biz hac için Efes'e, İzmir'e gitmiyoruz ki. Veya Roma'ya gitmiyoruz ki yani e, kıblelerine uymuyoruz. Yani kasıt ne?
Kasıt ne?
Hani kıble deyince sadece orucun kıblesi değil, sadece namazın kıblesi değil, kıble hayatın kıblesidir. Doğumdan başlar isim vermeye kadar, düğünümüzün şekline kadar, seçeceğimiz eşlerin vasfına kadar, seçeceğimiz yönetimcilerin özelliğine kadar, ticari hayatımıza kadar her şeyde kıble, kıble, kıble sadece Beytullah'tır.
Haya, yaşam tarzı, hayat tarzı, paktlar, değil mi hocam?
Tabi her şeyiyle. Tabi, tabi onun için işte bu uyarı var. Hmm. Kıblenizi tek yapın diyor Allah. Hmm. Tek yapın. Kuba Mescidinde gittiğimiz zaman orada um, umrecilere söyleriz Kuba Mescidin, şey pardon Kıbleteyn Mescidine. Buradan ne ders alacağız? Allah Resulü burada namaz kılarken ikindi namazı yanılmıyorsam ya ikinci ya üçüncü rekatında kıble yüz seksen derece dönüyor. yüz seksen derece. Kudüs-ü Şerif'e yönelmiş kılıyordu. Bir anda ayeti kerime. Herkesin arzusu, gönlü göklerden bir ayetin gelip yeniden kıblemizin Kabe olmasını arzu ediyordu. Hem Peygamber Efendimiz hem Ashab-ı Kiram. İşte o müjde veren ayet bulunduğun yerden doğru yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. E şimdi burada alınacak ders nedir? Hacılara, umrecilere diyorum. Türkiye'ye dönünce kıblenizi teke indireceksiniz. Öyle ticarette kıble Almanya, yönetimde kıble Fransa, ceza hukukunda kıble İtalya, medeni hukuk denen edeni vahşi hukukta kıblen İsviçre olacak.
İsviçre.
Ondan sonra gel burada Kıbleteyn Mescidinde turist gibi e, ziyaret edip evine dön. Hayır. Burada ders almaya geldik. Buraya tövbe etmeye geldik derdik umrecilere.
Evet.
Şimdi aynısını da bütün Müslümanlara buradan sesleniyorum. Kendi nefsim de dahil. E, belaların, musibetlerin üzerimizden kalkmasını istiyorsak yapılacak iş nedir?
Şevki Hoca'yı dinlemeyin, Kur'an'ı dinleyin. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve اِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Biz sadece cenazelerde bu ayeti okuruz. Bir haber, ölüm haberi duyunca ne deriz? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ee, o Düzce konuşmamda e, yıllar önce konferansımızda onu işlemiştik. Hani ve üç yıl ceza yedik oradan o zamanlar. Tabii Avrupa e, hicretim sebebiyle davalar düştü elhamdülillah. Orada onu dedik. Musibet sadece ölüm haberi değildir. Orada e, nekre gelmiştir. En musibe demiyor. Musibetun. Başlarına Müslümanların bir musibet geldiği zaman çözüm nedir? Kapitalizm en büyük musibettir. Kemalizm en büyük musibettir. Laiklik en büyük musibettir. Boşanmayı rüyasında bile görmeyen milletin çocuklarının mahkemelerde boşanması en büyük musibettir. Evlatların ana babasını evden kovup huzur evine getir, huzur pardon muzur evine getirmesi bir musibettir. Çoluk çocuğun büyüklerine karşı saygısı, büyüklerin küçüklerine karşı sevgisinin azalması büyük musibettir. Cinsi sapıklığın efendim e, yaygınlaşması bir musibettir. Konstantiniye İslam Sözleşmesi en büyük musibettir. Aileleri, yuvaları yıkıyor. Süresiz nafaka bir musibettir. Musibetler bir tane değil ki.
Kıble değişince
Bu C H P bu ülkeye en büyük musibettir. H D P bu ülkeye en büyük musibettir. Sadece Kürt'e isabet etmemiş ki. Kürt'ü de yok ediyor, Türk'ü de yok ediyor. Ayırmadan katlediyor. C H P hala yönünü kıbleye çevirse sorun mu olmaz? Ben o partinin başındakilerle sorunum yok. Hepsi Allah'ı sevdiğim için bunları söylüyorum.
yanlış kıbleye dönmüşler.
Yanlış kıbleye dönmüşler. Hmm. Sloganları belli. Batı ile övünüyorlar. Batı aşığı haline gelmiş. Hastaya kızılmaz, yanlış anlamayın. Hastaya kızılmaz, mikroba kızılır her zaman söylüyorum. Musibet çeşitlidir. Kadının sokakta öldürülmesi bir musibet değil mi? Kocasını aldatması bir musibet değil mi? Ahlakı değerlerin kopması bir musibet değil mi? Her gün iki kamyon tır, iki kamyon içinde mahkemelerin kararlarını taş, iki kamyon içinde dosyaların Yargıtay'a taşınması. Her gün iki kamyon.
Davaların bu ülkede çoğalması bir musibet değil mi?
Artık
Hele icranın olması bir musibet değil mi? Faiz belasından büyük musibet mi olur? Bütün bu musibetler sabaha kadar bitiremem.
bitmez.
Ahlakı değerlerin kaybolması bir musibet değil mi? O zaman da demiştim, bu mason adamın ülkenin başına gelmesi en büyük musibettir. Ve sonundan nasıl kurtulacağız? Nasıl? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yol bu. Yol bu.